PC Hastaları YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün adreslenebilir RGB ve cam panelli bir oyuncu kasası almak isterseniz en uygun fiyatlı ürünlerden biri olan Gamepower'ın Dark Side Model isimli oyuncu kasasını inceleyeceğiz. İncelemeye kasanın önünden başlayalım. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya doğru boydan boya adreslenebilir LED şerit var. Hemen şöyle tek tek modlara bakalım. Evet, gördüğünüz gibi birçok mod var ve arkada egzoz fanımız da önle beraber senkronize bir şekilde çalışıyor. Onu da göstereyim. Kasanın önünden görünüşü çok güzel arkadaşlar. Şu alan mesh yapıda bayağı bol bol hava alacak yer var yani kasanın önünde. Altı da kesik, alttan da hava alıyor. Böyle girintili çıkıntılı bir tasarım yapmışlar. Logosu da oldukça şık. Kasa önden gerçekten çok güzel gözüküyor. Üstüne bakalım. Burada mıknatıslı bir toz filtremiz var. Gördüğünüz gibi 2 adet fan yuvamız burada. Buraya 2 adet 120 mm fan takabiliyoruz. Fanlar anakarttan uzak tarafa doğru ayarlanmış. Yani buraya taktığınız fanlar anakartınıza pek sorun yapacağını düşünmüyorum. Tabii çok büyük MOSFET soğutuculu olan anakartlar falan varsa onlara takılabilir ama genel olarak birçok anakartta sıkıntı yaratmaz. Yani buraya rahatlıkla 2 adet fan takabilirsiniz. Ön portlarına bakalım. 3 adet USB portumuz var. Bir tanesi USB 3.0. Kulaklık mikrofon girişi ayrı ayrı. Burada cihazımızın çalıştığını gösteren ışık. Şurada da hard disk bildirim ışığı var. LED tuşumuz arkadaşlar. Reset tuşumuz yok. LED tuşu direkt kontrolcüye bağlı. Kasamızı açmak için burada da tuşumuz. Kasamızın ön paneline ayırdığımız zaman arkadaşlar bizi 3 adet fan yuvası karşılıyor. Yani şunu söyleyebilirim. Bu kasada havalandırma konusunda sıkıntı çekmezsiniz. Ön panel portları ön kapağa bağlı olduğu için biraz ön paneli ayırmak zor. Yani biraz kablo payı bırakmanız lazım burada. Evet, gördüğünüz gibi ön panelin arkası bu şekilde. Kasanın yan tarafına bakacak olursak çok hafif karartılmış burada sağlam bir camımız var. Gördüğünüz gibi tünelli bir yapı yok bu kasada. Dolayısıyla güç kaynağının kabloları falan burada gözüküyor.
Camı çıkardıktan sonra içerisini detaylıca inceleyeceğiz arkadaşlar. Kasanın arkasına gelecek olursak arkadaşlar, burada tek bir tane fan bizi karşılıyor. Bu kasa tek bir fanla geliyor. ARGB fan. Şöyle aşağı doğru inelim. Şurada bir güzel ayrıntı var. Normalde arkadaşlar bu PCI yuvalarının demirlerini kopardığımız zaman tekrar takamıyoruz. Yani burası boşluk kalıyor. O yüzden şuraya bir tane sökülebilir yuva koymuşlar. Kapak koymuşlar. Yani ileride ekran kartı, anakart falan değiştirirseniz bunu sökebilirsiniz, takabilirsiniz. Mesela bazı anakartlarda ekran kartı slotu buradan başlıyor. O zaman burayı kapatırsınız. Bu güzel bir ayrıntı olmuş. Güç kaynağımız altta tabii ki. Evet, kasamızın altına bakacak olursak ön kapağı çıkartmak için gerekli boşluk. Ayakların altında arkadaşlar sünger desteği var ve bayağı kalın bu. İçine hard disk falan koyacaksanız bu ciddi anlamda sesi kesiyor. Bunlar olmayınca tıkır tıkır sesler geliyor hard disk yüzünden kasalarda. Yani bunların olmadığı kasalar var maalesef. Ve yine burada toz filtremiz var ve bu toz filtresi gelmeyen kasalar da var maalesef. Bunu söküp düzenli aralıklarla temizleyebilirsiniz. Hazır buraya gelmişken malzeme kalitesinden de bahsedeyim. Yani ben bu kasayı birkaç gün önce 329 liraya aldım arkadaşlar. Kesinlikle parasının hakkını veriyor. Onu söyleyebilirim. Yani çok iyi bir şey diyemem ama kesinlikle parasının hakkını verdiğini düşünüyorum. Kasamızın arkası da bu şekilde. Arkaya kablo toplayabiliyoruz. Birazdan açıp göstereceğim ama önce şunu göstereyim. Ön cam panelin ve bu arkadaki kapağın vidalarını elle sökebiliyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde mesela hard disk falan değiştirecekseniz hemen hızlıca açıp buradan içeriği erişebilirsiniz. Bunları seviyorum. Evet, kasamızın içine yavaş yavaş geçiyoruz. Arka taraf bu şekilde arkadaşlar. Kablo işçiliği burada biraz sizi zorluyor arkadaşlar kablo geçirme konusunda. Çünkü çok fazla derinliği yok. Kabloları genellikle bu orta tarafa sıkıştırmanız lazım. Çünkü kapağın ortasında bir derinlik var. Ama bu köşelerde olmadığı için buralarda kapağı kapatamıyorsunuz. Yani şu bölüme, şu orta bölüme kabloları sıkıştırmanız lazım. Mesela bu anakart kablosu kalın olduğu için buraya koymak zorunda kaldım. Bir şekilde kabloları yerleştirebiliyorsunuz ama daha da güzel kabloları buraya toplayabilirdim ama nasıl olsa sistemi geri sökeceğim için çok fazla uğraşmadım. Yani bir şekilde kabloları geçirebiliyorsunuz. İsterseniz önden de geçirebilirsiniz. Çok da sıkıntı değil. Tamamen sizin zevkinize göre bu.
Evet, hard disk kablolama yapacağınız yeri de göstereyim. Burada hard diskinizin kablolamasını yaparken çok fazla zorluk çekmezsiniz. Şöyle hazır arkasına geçmişken arkadaşlar kontrolcüden gelen kabloyu da göstereyim. Bu fana giden kablo kontrolcüden gelen. Şu üstten gelen, fandan gelen. Şu şekilde bir fanın 4 pinli bir girişi var. Ben çok aradım ama bir türlü bulamadım. Yani büyük ihtimal siz de bulamayacaksınız. Ancak bu kasayı önceden kullanan birisi ikinci elde satarsa bulabilirsiniz. Çok sıkıntı olmuş bu. Hazır fandan muhabbeti açmışken söyleyeyim. Fanı çok hafif sesli çalışıyor. Yani böyle rahatsız edici düzeyde değil ama sessiz de diyemeyiz kesinlikle. Bir sesi var. Tabii bu sesinin sebebi de biraz hızlı dönmesi. Tek fan olduğu için mecburen kasayı iyi soğutması gerekiyor. Dolayısıyla biraz hızlı ayarlamışlar onu. Kontrolcünün 3000 anakart bağlantısı var. Aydınlatmayı anakarttan kontrol etmek isterseniz kontrolcüden çıkan 3000 kabloyu anakarta takabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Aydınlatmanın anakart bağlantısı da bunlar. Gigabyte anakartlar için bunu kullanıyorsunuz. Diğer anakartlar için 3000'li ARGB portu burada. Ben buraya sıkıştırdım bunu. Çünkü benim anakartım şu anda bu kabloyu desteklemiyor. Az önce göstermiştim fanın bağlantısını. Oraya bu fandan bulabilirsiniz arkadaşlar. Alıp çoğaltabilirsiniz. Yani oradaki eki bu fandan bulabilirseniz tabi takıp iki tane daha mesela üste takabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kasanın içinden çıkan parçalara bakıyoruz. Burada bolca vida var arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Bu kasanın içine kurduğum sistemdeki tüm vidaları bu paketin içinden kullandım ve bir sürü vida da arttı. Yani vida konusunda bir sıkıntı çekmezsiniz. Şöyle de bir ayrıntı var. Gördüğünüz gibi hard disk yuvamız var ve buradaki hard diskleri şu görmüş olduğunuz parçalarla vidası şekilde montajlayabiliyoruz. Bu kasanın bence en güzel yanlarından birisi. Ayrıca bu hard disk yuvası fanın önün arkasında kalacağı için oldukça iyi soğuyacaktır. O konuda sıkıntı çekmezsiniz. Ek olarak arkadaşlar kutu içeriğinde bir tane sticker çıkıyor. Gayet kaliteli. Çok hoşuma gitti böyle bir şey koymaları kutu içeriğine. Ve kablo klipsleri göndermişler. Düzgün bir kablolama yapmak için güzel ayrıntı. Adamlar koyabilecek her şeyi koymuşlar kutu içeriğine.
Geldik kasanın içine arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir köşeden başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi ben bir tane SSD'mi buraya koydum. Şu yukarıya bir adet daha SSD, 2.5 inç SSD takabilirsiniz. Aşağıya da 2 adet hard disk takabiliyorsunuz. Yani 4 disk ediyor. Anakartınızın üzerinde de M2 varsa 5, 6. Yani bu kasada disk konusunda sıkıntı çekmezsiniz. Görmüş olduğunuz gibi fan yuvalarını söylemiştim zaten. 2 adet de yukarı takabiliyorsunuz. Havalandırma konusunda da sıkıntı çekmezsiniz. Burada bir eksi olarak tünelli yapımız yok. Dolayısıyla güç kaynağının kabloları gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor. Güç kaynağı seçerken kabloların siyah olmasına dikkat ederseniz daha güzel bir görüntü olur içeride. Şöyle kablo tünellerine bakalım. Bu anakart arkadaşlar normalde sizin kullanacağınız anakartlardan büyük ihtimal daha küçük. Normalde micro ATX anakartlar yani şuraya kadar geliyor. Yani şuradaki boşluk sizde büyük ihtimal olmayacak. Bu kasanın bir eksisi arkadaşlar. Şu güç kaynağından gelen kabloyu arkadan geçirdikten sonra mesela şu köşeden çıkartamıyoruz. Yani arkada boşluk yok. Dolayısıyla bu şekilde dolaştırmamız lazım. Bu da görüntü kirliliği oluşturuyor. Yani benim için bu kasadaki en büyük eksi bu. Evet, şöyle detaylıca çekeyim içerisine. Şurada bir adet daha 2.5 inç disk yuvası varmış arkadaşlar. Bunu atlamışım. Yani kasanın SSD ve hard diskleri topladığım zaman toplam 5 disk kapasitesi var. Oldukça iyi. Biraz daha teknik özellik hakkında konuşalım. İşlemcinin yüzeyinden cama kadar olan yükseklik arkadaşlar 165 milimetreden yüksek. Sitesinde 165 milimetreye kadar kule tipi soğutucu desteği var denmiş. Ekran kartı uzunluğu da maksimum 28 santim demiş ama şuraya bir fan koyacaksanız diyelim 30 santime kadar yolu var. Onu da söyleyeyim. Eğer bu kabloları kapatmak istiyorsanız arkadaşlar kırtasiyeden 1-2 liraya alacağınız siyah kartonla burayı kapatabilirsiniz. Onu da söyleyeyim, hatırlatayım size. Ben bu kasayı kullanacak olsaydım burayı kapatırdım.
Buraya kadar izlediyseniz videoya bir like atmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bilgisayar hastalarını pchastalari.com forum sitemize bekliyoruz. Çekilişlere göz atmayı unutmayın.